Arkadaşlar merhaba, okuma metinleriyle İngilizce serimizi devam ettiriyoruz ve müzik terminolojimizi, müzikle ilgili kelime bilgimizi arttırmak adına, pekiştirmek adına Turn It Off adlı parçayı birlikte çevireceğiz. Önce önemli gördüğüm kelimelerin anlamını vererek başlamak istiyorum. Bu kısımla ilgilenmeyen arkadaşlar videoyu ilerletip direkt çeviri kısmından devam edebilirler. Historic, tarihi, movement, movement hareket demek. Row, row sinema ve tiyatrolarda arkadaşlar oturduğumuz o sıralara, row zaten kendisi sıra anlamına gelen bir kelime ve o sıralarda içinde row kelimesi geçerlidir arkadaşlar. Mesela burada row L var, L sırası anlamında. Horrified, horrified korkunç, discomfort da rahatsızlık, horrified, discomfort. Audience, audience sanatsal etkinliklerin seyircisine verilen toplu isim, izleyici, audience. Wonder, merak etmek. Halt, halt durdurmak anlamında kullanılan bir fiil, halt. Conductor, conductor, kondüktör, yönetmen. Member, üye. Demand, simple past formu kullanılmış burada. Talep etmek demek arkadaşlar. Furious, furious çok sinirlenmek, çileden çıkmak. Imagine, imagine hayal etmek, tasvir etmek. Drag, sürüklemek. Sonuna ing gelmiş, G'si iki kere yazılmış, dragging formatında sürüklemek. Stage, sahne. Set ve alight birlikte kullanılan kelimeler. Set alight, ateşe vermek. Set alight. Locate, yerleştirmek. Yerini tespit etmek anlamında da kullanılır bu fiil. Locate. Disturbance, rahatsızlık. Disturbance. Ignore, görmezden gelme. Ignore. Applaud, alkışlamak. Applaud. Resurrected, resurrect, resurrect, yeniden dirilmek anlamında kullanılan bir fiil. Acknowledge, bildirmek, söylemek ya da kabul etmek anlamları olan bir fiil arkadaşlar. Acknowledge. Instruct, öğretmek ya da talimat vermek anlamında kullanılır. Resume, yeniden başlamak, yeniden çalıştırmak anlamlarında kullanılan bir fiil. Resume, yani bir önceki duruma yeniden geri dönüşü ifade eder. Baton, baton da arkadaşlar çubuk, asa anlamlarına gelir. Mesela orkestra şefinin elindeki o ince asası baton'dır.
Şimdi birlikte parçamızı çevirmeye başlayalım. Turn it off, kapa şunu. Something historic, tarihi bir şey happened oldu. At the New York Philharmonic, New York Filarmoni Orkestrası'nda on the evening of 10th January, 10 Ocak 2012, 2012'de New York Philharmonic Orkestrası'nda tarihi bir olay oldu. About an hour into Mahler's Ninth Symphony, about yaklaşık bir saat into, bir saat girilmişti, devam edilmekteydi. Mahler'ın Ninth Symphony, yani Mahler'ın 9. Senfonisi yaklaşık bir saattir çalınmaktaydı. During the beautiful fourth movement, bu müzikle ilgili bir ifade arkadaşlar. Dördüncü hareket fourth movement. During the beautiful fourth movement, during esnasında, güzelim ya da güzel dördüncü hareket esnasında an audience members, bir izleyici üyenin cell phone, cep telefonu loudly rang. Yüksek sesle çaldı. Ring, rang, rang ikinci hali. And rang ve çaldı. And rang again ve tekrar çaldı. It was the kind of marimba riff. Marimba riff cep telefonlarındaki işte uyarı sesi olarak kullanılan melodilerden bir tanesi. It was the kind of marimba riff. O bir tarz marimba riff'ti. We have all heard, hepimizin duyduğu, on the street, caddede, from a stranger's phone, bir yabancının telefonundan. From my seat in row L, L sırasındaki koltuğumdan I could see, görebiliyordum. The horrified discomfort, dehşete kapılmış rahatsızlığını of the other audience, diğer izleyicilerin, audience members, izleyici üyelerin, from their body language, vücut dillerinden. We all wondered, biz hepimiz merak ettik, whether the conductor Alan Gilbert, whether yapıp yapmayacağını anlamında, kondüktör Alan Gilbert would react, reaksiyon gösterip göstermeyeceğini merak ettik, and how, ve gösterecekse nasıl göstereceğini. Suddenly there was silence. Aniden bir sessizlik oldu. Silence, sessizlik. The orchestra had stopped playing. Çalmayı bırakmıştı. Mr. Gilbert, Bay Gilbert, had halted the performance. Burası mişli geçmiş zaman, past perfect. Performansı durdurmuştu. He turned to the man, adama döndü. Who was seated in the front row, ki o ön sırada oturuyordu. And said, ve dedi.
Are you going to turn it off? Kapatacak mısınız onu? Will you do that? Yapar mısınız bunu? There was some discussion. Some discussion, bir tür discussion tartışma, tartışma oldu. There was some discussion between the conductor and the cell phone owner. Kondüktör ile cep telefonu sahibi arasında. But we couldn't hear it. Ama biz bunu duyamadık. In the Avery Fisher Hall. Avery Fisher Hall'de, konser salonunun ismi. Many members of the audience, birçok üyeleri izleyicinin, stood ayağa kalktı and demanded ve talep etti that the man leave the hall. Adamın holü, salonu terk etmesini talep etti. They were so furious that, so that yapısı çok üzerinde duruyorum arkadaşlar. Öylesine ki anlamında kullanılır. Araya da bir sıfat alarak ya da zarf alarak. They were so furious that, öylesine çileden çıkmışlardı ki, sinirlenmişlerdi ki, I could have imagined, tasvir edebiliyordum, hayal edebiliyordum, them, onların, dragging him from his seat, sürüklediklerini onu, yani cep telefonu sahibini, his seat onto the stage, sahneye sürüklediklerini, tying him to a stake ve onu işte bir şeye bağladıklarını, sopaya, direğe bağladıklarını, and setting him alight ve ateşe verdiklerini. Tabi bu hayali bir düşüncesi o anda. Yani seyircinin çok sinirlenmiş olmasından kaynaklanan hayal gücünü kullanıyor. Ya adeta böyle yapacaklarını düşündüm. When the power off button, kapat tuşu, on the man's phone, adamın telefonundaki kapama tuşu, had finally been located, nihayet tespit edildiğinde, and put to use ve kullanıma koyulduğunda, yani burada edebi bir anlatım, nihayet adamın telefonun kapama tuşunun yeri tespit edilip kapama tuşuna basıldığında, Mr. Gilbert turned to the audience, Bay Gilbert izleyiciye döndü. Tırnak içerisinde direkt Bay Gilbert'ın ağzından çıkan cümleye geçiyoruz. Usually, genellikle, when there is a disturbance like this, böyle bir rahatsızlık olduğunda, rahatsız verici bir durum olduğunda, it is best to ignore it. Onu görmezden gelmek, to ignore it, en iyisidir. But this time I could not allow it. Ama bu sefer buna müsaade edemedim. The audience, izleyici, applauded as if, applauded alkışladı, as if de mış gibi, Mahler himself, Mahler'ın kendisi, the orchestra's conductor from 1909 to 1911, 1909 ile 1911 yılları arasında orkestranın kondüktörlüğünü yapmış Mahler'ın kendisi, had suddenly been resurrected, aniden dirilmiş gibi, on stage, sahnede.
Tekrar toparlıyorum. Seyirci 1909 ve 1911 yılları arasında orkestranın da şefliğini yapmış olan Mahler'ın kendisi sahnede dirilmişçesine alkışladı. Mr. Gilbert neither smiled nor acknowledged. Neither nor. Ne onu yaptı ne de onu yaptı. Neither nor, ne ne de kalıbı arkadaşlar. Mr. Gilbert neither smiled, ne gülümsedi, nor acknowledged the cheers, ne de tezahüratları kabul etti. Instead of, yani tezahüratlara karşılık verdi. Instead, onun yerine he turned to the orchestra, orkestraya döndü. Instructing, talimatını vererek, bu ing burada erekarak yapıyor arkadaşlar. The players to resume, yani müzisyenlere, çalanlara yeniden başlamaları talimatını vererek orkestraya döndü. Several bars back from the point, birkaç bar gene müzikle ilgili bir terim. Belki bunu bir satır olarak düşünebilirsiniz. Yani müziğin kesildiği noktadan biraz daha geriden bir yerden. At which, ki bu noktada he had stopped, o durdurmuştu the performance, performansı. Just before he raised, hemen ondan önce he raised his baton, asasını kaldırdı and turned again to the audience, ve tekrar izleyiciye döndü and said, ve şöyle dedi. This time with a smile, bu sefer gülümseyerek, we'll start again. Tekrar başlayacağız. A few seconds later, birkaç saniye sonra the fourth movement, dördüncü hareket müzik terimi söyledik, resumed, yeniden başladı. Mr. Gilbert's brave decision, Bay Gilbert'ın cesur kararı that night, o gece, brought new music to the Philharmonic, Filarmonik Orkestrası'na yeni bir müzik kazandırdı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.